Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Blox Fruit'te roket meyvesiyle oynayacağız arkadaşlar. Ben birazcık para kastım. Şimdi buradan gelip roket alacağız ve roketle 100 level olmaya çalışacağız.
Şimdi ben de rokete para kasıyorum. Ben de birazdan roket alacağım.
Şimdi arkadaşlar hemence ilk görevimizi alalım.
Şurada bir tane para varmış.
Evet arkadaşlar, şöyle patlatalım. Gördüğünüz gibi 5 level şimdiden olduk.
Ben hala para kasmaya çalışıyorum. 2K kastım bile abi. Nasıl kasıyorsunuz derseniz chest'ten kasıyoruz. Chest. Şurada bir tane var.
Şunları teker teker vuralım. Şöyle boom. Evet. Patlamadılar. Bir kez daha vuracağım arkadaşlar.
Chest lazım bana.
Gel gel gel, toplanın.
Hah, buldum chest.
Boom. Aa, ya birine değdi sadece, şansıma bak. Dur dur dur.
Şöyle dash atarak çıkalım şuraya.
Beyler değin artık dedi de boom. Gördüğünüz gibi 7 level olduk. Hızlı ilerliyoruz.
Oh.
Hemen tekrardan.
Bir tane chest.
Şöylece boom.
Ben hala para arıyorum ya. Son bir tane para yeterli vardı ya. 4161 param var. Şurada bayağı bir para vardı diye hatırlıyorum.
Şunları da hızlıca. Ha bu arada 100 level olana kadar roketle kasılmak, ondan sonrasında speed, ondan sonrasında ise çapla kasılmak bayağı zor olacak.
Ondan sonraki meyve. Yani 300 level'a kadar oyunun en kötü meyveleriyle.
Bakalım yapabilecek miyiz? Evet.
Ve git level atladıkça level kasmak o kadar da zorlaşıyor. Değil mi?
Evet. Şimdi burası nereye bağlı? Bir dakika, burası aynen, tamam.
Yes, chest gördüm. Ya adam var inşallah chest almamıştır.
Şuradan bir kalık Tugay. Tamamdır.
Aga be, chest almış.
Göre işimiz görür.
Buradakini almış mı? Ya adama bak.
Evet arkadaşlar, yeni haritamıza geldik. Şimdi gidip hemen görev alacağım. Hemen.
Şu anda ben de çok şükür 5K para kasabildim.
Hemen bunları bakalım zorlanacağız mı öldürmede. Çünkü sadece birisi. Oh. Gel lan buraya. Abi yumruğu mu güçlendirsem acaba ki? Bence şu anda gerekli abi yumruğu. Aynen. Çünkü benim gidişim evet, o zaman. Her level atladığımda birazcık da yumruğa güç basayım. Bir de şuradan kit reset falan girelim. Hemen kodları girip geliyorum. Evet arkadaşlar, kodu girdim. Devam ediyoruz.
Ben de şimdi kodu girdim.
Öl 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 öl.
Roket almaya gidiyorum.
Şöyle birazcık.
Şöyle aldım roketi ben de.
Ben hemen 6.'yı da öldürüp geliyorum. Ve şöylece boom. Lan.
Bruh.
Oğlum adamın canına bak. Neyse 1 2 3. Boom. Oy oy oy. Bayağı arttık. Şimdi şunları öldüreceğiz. Hemen dal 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 dal. Abo.
Oh.
Evet, zorlanacağız.
Yeni adam
Arkadaşlar size bir duyuruda bulunacağım. Eren kum meyvesi yiyecek. Yerde kum buldu.
kum buldum çünkü yerde benim şansım. Yiyorum şimdi kumu.
O kum yiyecek. Arkadaşlar levelimi atladım. Tekrardan şöyle tamam.
Abi ben seni bu arada kumla geçerim ya.
Evet, yeni skill açıldı. Sıkıntı yok.
Aa benimki onda uçuyormuş. 7 şu an 7 master'ı. 10 master'da uçuyormuş. Tek parayı da alalım. Belki bir işe yarar. Donk donk.
Şimdi ben boss'u kesemeyeceğim için bence maymunlarda kasılayım. Maymunlar işimi görür, tamam. Zaten iki kat verdiği için tamamdır.
Öl. Heh.
Öyle aynen. Tamam. Bayağı kolay kasılıyoruz. Boom. Güzel. Şu ikisini toplayalım. Boom. Boom. Şöylece boom. Ve son 3 tane maymun kaldı. Hadi bakalım.
Yes, uçabiliyorum artık.
Arkadaşlar bu sefer de Eren'in şansına ağaçtan falcon düştü.
<laughs> Gözümün önünde falcon düştü.
Oğlum bu nasıl şans ya?
Vereyim istersen.
Yok yok, gerek yok.
<laughs> Gözümün önünde falcon düştü. Story.
Arkadaşlar yeni skill açıldı. İlk skill'i. Hemen deneyelim.
Nasıl bir skill?
Oy.
Bu adam ne ya?
Oy. Güzel. Yani aa bir dakika lan, combo yapılır aslında bunda. Dur dur.
Combo mu?
Aklımda bir combo fikri var.
Roket combo.
Aynen roket combo, dur bekle. Şu skill de olsun. Yani bir maymunu öldürecek güçlü bir combo. Bakın şimdi izleyin.
O sırada benim komboyu bir maymun tekliyordu.
Bu nereye gitti lan? Bu ondan sonra üstüne maymun nerede lan?
Evet.
Burada.
Birazdan benim uçuşum açılacak.
Tekrardan şöylece koşalım.
Aa çok yavaş uçuyor. Bu ne ya? Hiç açmasam mıydım bu skill'i?
Oy bak güzel.
En azından uçuyor işte.
Şimdi yapabildim. Gel lan buraya maymun. Maymun kardeşim. Şöylece bakayım.
Şöylece. Şöylece. Tamamdır. Evet arkadaşlar, şimdi ilk bölümün sonuna geleceğiz. Goril kralını öldürmeyi deneyeceğim. Bakalım öldürebilecek miyim? Öldürdüğümde videoyu bitireceğim. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, geldik boss'a. Şimdi böyle. Böyle. Ondan sonra böyle. Abo. Dur. Abi bir dakika.
Fazla mı vuruyor?
Evet. Öldü. Heh, öleceğim, öleceğim, öleceğim.
Ben de goril kralına gidiyorum. Senden daha fazla level olmak için. Uç, uçmuyor, uçmuyor.
Koş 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 koş.
Uç.
Canım aksanmasın diye hızlı hızlı koşuyorum. Hop.
Oyunda boss yok ki. Ha, doğdu.
Şurada bir yerdeydi en son, şuralarda.
Bom.
Burada. Boom. Güzel.
Hadi vur şu artık.
Boom. Güzel.
Vur sana dayı.
Boom. Tamam. Yarı canını indirdik.
Ben de şu an yarayacağım indirdim. Dayı vur artık yere.
Şöyle. Hadi. Şöyle. Böyle. Dayı öl artık. Bir tane hesabım olsa. Ha, öldürdüm. Yes.
Aa, bir tane adam beni boss'umu öldürdü. Ben de 30 level oldum.
Evet arkadaşlar, 33 level olduk. Bugünkü videonun böylece sonuna gelelim. Öbür video için sizden 5 like 5 abone istiyorum. Görüşürüz.
Bay bay.